Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir Menemen'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Seyitoğulları Çiftliği'ne konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Ercan Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Ercan Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada Seyitoğulları Çiftliği olarak ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Ercan Bey, ben röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Ercan Bey kimdir ve sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Şimdi biz aslen Diyarbakırlı olduğumuz için memlekette de aynen bu sektörde hayvancılık işi yapıyorduk.
Evet.
Dolayısıyla 10 sene kadar önce İzmir'e taşınmış olduk.
Evet.
Burada da baba mesleğidir diye babamla beraber bu çiftlikte aynı mesleğe devam ediyoruz.
Evet, yani baba oğul sırt sırta omuz omuza verdik, mücadele ediyoruz diyebiliriz değil mi?
Aynen, aynen o şekilde, evet.
Buradan da babaya saygılarımızı gönderelim.
Aynen.
Emekleri, destekleri çok büyüktür şüphesiz.
Tabii ki. Tabii.
Hani deriz ya Ercan Bey'in çekirdekten yetişmiş bir isim. Yani toprakta büyümüş.
Aynen öyle. Köylü çocuğuyuz zaten.
Evet. Evet.
Çiftçilik, yani baba mesleğimiz çiftçilik, hayvancılık.
Evet.
Çekirdekten yetişme olay bu olsa gerek zaten.
Şu anda da bu şekilde faaliyetler devam ediyor diyebiliriz.
Aynen.
Biraz da o zaman çiftliği tanıyalım efendim.
Aynen.
Bakmış olduğunuz zaman birçok alanda burada faaliyetler devam ediyor.
Evet.
Neler yapıyoruz Seyitoğulları Çiftliği olarak burada?
Seyitoğulları çiftliğinde genelde biz Kurban Bayramı'na kurbanlık yetiştirmek için çalışıyoruz. Aynı zamanda da yarış atlarımız olduğu için yarış atlarının idman yeri olarak kullanıyoruz. Dolayısıyla memleketten biz Kurban Bayramı'na 4-5 ay kala gider orada hayvanlarımızı tedarik ederiz. Sonra memlekette yayılıma salarız.
Evet.
Doğal ortamda beslenir. Kurban Bayramı'na takriben 40-45 gün kala hayvanlarımızı yükleriz, getiririz, çiftliğe indiririz. Burada bakımını ve besisini yaparız. Dolayısıyla o şekilde müşteriler gelir ve o şekilde hayvanları satarız. Kurban Bayramı'na kadar, Kurban Bayram günü müşterilerimiz gelir. Burada kesimhanemiz vardır, kasaplarımız vardır.
Evet.
O şekilde o gün içerisinde burada ikramlık yemeklerimiz olur.
Evet.
Dolayısıyla o gün sattığımız kurbanları keser, müşterilerimize etleriyle poşetler teslim ederiz.
Evet, aslında hepsi el emeği, göz nuru. Çok ciddi bir emek var burada. Hani gözükmese de değil mi?
O kesinlikle öyle. Şimdi işin içinde yaşayan bilir.
Evet.
Hiçbir şeyi yetiştirmek kolay değildir.
Ülkeye bir kere bir katkı sağlıyorsun, üretiyorsunuz. Bu çok önemli bir.
O doğrudur, evet, aynen. Aynı zamanda inek de besliyoruz. Üretim modelimiz de var.
Evet.
Aynı şekilde üretim modelimiz de var. İneklerden dana elde edip 2 senesini, 2 yaşını doldurduktan sonra onu da pazara çıkarabiliyoruz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Ercan Bey. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir Menemen'den seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Seyitoğulları çiftliğine konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.